Su teresi otu Nasturtium officinale olarak bilinir ve turpgiller ailesine ait oldukça yoğun aromatik ve e, baharatımsı bir tadı mevcut ve bu bitki e, küçük temiz akarsu kenarlarında bulunur. Oldukça şifalı özelliklere sahip. Su teresi otu vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olan antibakteriyel maddeler içeren bir doğal gıdadır. Aynı zamanda şişlik ya da doku hasarını düzeltmede de etkilidir. Tansiyonu düşürmede, yine bağırsak sağlığını korumada ve aynı zamanda diş ve kemiklerin güçlenmesini sağlayan bir bitki. Bu bitkiyi doğal alanlarda yabani olarak toplayabilirsiniz ve en çok salatalara katarak hem salatalara lezzet katar hem de şifalı özellik katarsınız. Aynı zamanda bitkinin çorbası yapılabilir. Haşlandıktan sonra e, yoğun aromasından kaynaklı olarak yemeklere katılır e, ve çeşitli şekillerde meyve suyu şeklinde de tüketilebilir. İşte doğal alanlarda kendiliğinden yetişen ve oldukça sağlıklı, şifalı bir bitki su teresi otu.